Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 66 izleyeceğiz. <clears throat> Bakalım ne olacak. Aha. Hep baskalarla dalıyoruz. Abi bizim helikopter gitti. Hop. Aha. Öldürdük. Aa, ne oldu? Lan titanları almışlar. Aa. Aa, kızgınlıktan ölüyorlar. Dövün onları. Kızgın kahramanlar. <laughs> Aha. Bu ne? Dev geldi. Aa, aa. Spiker. Spiker bununla spiker mi? Baba video çekiyorum. Aa, bu kim? Bu da kamera woman. Başka? Aa, bu kim? Bu da TV woman. Üç kız beraber <laughs> üç kız beraber savaşıyor arkadaşlar. Herhalde o diğeri de siyah spikermandı. Aa, ne oldu lan? <laughs> Yüze bak. Bu tabii ki de pompalı kameraman. <laughs> Kaç, kaç. Allah'ını seviyorsun. Allah için kaç. Aa, onlar da kaçtı. Bu da kaçıyor. Bu da kaçtı. Kaç. Hadi gel. Hayır. Gelemedi. Kaç. Son anda. Aa, ışınladı bizi. Teşekkür kanka. Kızlar da hep buraya gelmiş. Aha. Bu ne? Bir saniye arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Galiba bu da Doktor TV. Ben yeni karakter. Bu kim? Bu kim? O kimdi? Na sesler geliyor.
Nano yoksa düşündüğüm karakter mi? Yoksa o Titan TV mi? Olabilir mi? Bilmiyorum ki. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay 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 bay.